Evet, düştük gene yollara. Bu sefer Büyükada'ya gidiyoruz. Şu an Heybeliada'ya geldik. Buradan Büyükada'ya geçeceğiz. Büyükada'da bakalım bugün neler yapacağız.
Adayla ada turu yapıyoruz.
He?
Adayla ada turu yapıyoruz.
Dönüş saatlerini bir öğrenelim, ona göre hareket edelim.
Tamam. Sen sor gel hadi. Ada, büyük adadayız. Ne hissediyorsun? Sen buraya geldiğinde yedi aylıktın. Kuzenimle birlikte gelmiştik. Küçücük bebeğiydin buraya geldiğinde. Annem ama o zaman hiç böyle kalabalık yoktu. İnsan yoktu. Şu an inanılmaz kalabalık.
Keşfedilmemiş.
Vay be, bu ne ya böyle? Bir de herkes kalmaya geliyor baksana. Bavullarla gelmişler. Tam yakalanmış. Rezalet yani.
Çok kalabalık değil mi?
İğrenç ya.
Hiç böyle beklemiyordum ben.
Evet, ben bomboştu geldim de o yüzden.
Bisiklet kiralasak bu kalabalıkta sürebilir miyiz?
Yani içerilere gez- gezmek lazım.
Oralar sakindir.
Evet, oralar sakindir.
Yukarılara doğru. Bir keşfedelim ya, bir gelin. Evet, bakalım nereye gideceğiz? Hiçbir yerde bilmiyoruz. Evet, ulaşım biraz sıkıntı. Dolmuşa bineceğiz.
Evet.
Bisikletle çok zor dediler. Taksi varmış küçük küçük, o da pahalı.
Aynen, onlar biraz pahalı. Biz de belediyenin
İstanbul kart aldık.
İstanbul Park.
İstanbul kartla bile şu dolmuş yetmiş lira kişi başı.
Evet.
He?
Aynen. Bayağı pahalı.
Ve indiğimiz yerden on beş yirmi dakika azap yolunu yürüyecekmiş.
Evet, bütün günahlarımız yirmi beş dakika dedi.
Değil mi?
yirmi beş dakika yürüyeceğiz.
Ne?
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Ya parka gidelim. Ben parkta salıncak, salıncakta sallanmak istiyorum.
Tamam. Ata Bayındır'da mı yaşayalım, burada mı?
Burada. Anne arabaya bak.
<laughs> Evet ata.
Sana lazım bu.
Yalnız her gittiğimiz yeni yerde yaşam hayali kuruyoruz.
<laughs> Hakikaten ha.
<laughs>
Bakalım son durak nereye vuracak?
Yine köyümüz olacak. Nere olacak?
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben adada yaşamak isterim yani. Adada, adayla yaşamak.
O zaman buradan Atilla abimize seslenelim. Marmara Adası'nda yaşarız belki.
Nasip. Ada olsun da benim için neresi olduğu önemli değil. Yeter ki ada olsun. <laughs>
Şuradan suyumuzu alalım. yirmi beş dakika yürüyeceğiz.
Evet hadi bir de lavabo ihtiyacımızı karşılayalım önce.
Evet. Yokuşu tırmanmaya başladık.
Gerçekten teyze dolandırdın bizi, dolandırdın.
Ya sus, zorla mı getirdim, gelmeyeydiniz.
Evet.
Gelen bir pişman, gelmeyen bin pişman.
<laughs> Neden?
<laughs> Değil mi? Herkes gelene kadar heves atıyor. Gelince herkes de bir şey.
Olsun ya, ben gel görmek istiyorum yani. Görmemiştim.
Evet, bize meydanda bir polis memuru yardımcı oldu. Rehberlik yaptı. Buraya da azap yolu dedi.
Günahlarınızı çekersiniz.
Burayı tırmanın dedi. Şimdi tırmanıyoruz.
Evet geldik. Bayağı yorucu bir tırmanış.
Ay. Anne manzaraya bakmalısın.
Bak şimdi. Son düzlüğe geldim.
Durma. Kamera yasak
Şöyle bu
Yasak mı?
mı? Bak görmüyor musun?
alacaksın herhalde.
Çekemiyor muyuz?
Şapka da yasak.
Burası şey mi acaba?
Allah.
Şapkamı...
Al poşet.
Burası ne? Burası.
Aya Yorgi Kilisesi.
Bu ne bu?
Evet şimdi kiliseyi gezdik. Büyük adanın zirvesine.
Manastır.
Manastır mı?
Evet.
Kiliseye. Aya Yorgi Kilisesi.
Öyle mi? Ha, ma- manastır arasında fark nedir acaba?
Hı.
Ben onu mesela merak ediyorum.
Bilmiyorum.
Manastır, katedral. Hani böyle şeyler var ya. Öyle hani bilenler varsa yazarsa.
Bence şey gibi, bence onu. Bizde nasıl medrese bilmem ne var. O da onun gibidir bence.
Ha. Niye bizde mesela cami var? Medrese dediğin eskidenmiş. Medrese şu an yok ki.
Vardır belki, ne biliyorsun.
Katedral daha büyük oluyor herhalde. Manastır daha belki küçük. Kilise. Neyse ben onu sorayım, var Hristiyan olanlardan.
Hmm. Neyse biz şimdi kilisenin yanında böyle küçük bir restoran, kafe tarzı bir yer var.
Hı hı.
Manzaraya karşı burada oturduk böyle. Ivır zıvır bir şeyler yedik çocuklarla. Şimdi aşağı doğru geri ineceğiz.
<laughs> Evet.
Bu arada yarın dönecektik ama bir günlük daha bir uzatma yaptık ama İstanbul'dan ayrılıyoruz.
Evet.
Farklı bir yere gidiyoruz.
Aynen.
otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlayacağız.
Zafer Bayramı'nı kutlu, kutlayalım şimdiden. Çünkü yarın Zafer Bayramı.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün en güzel bayramlarından bir tanesi.
Ama bu izleyicilerimiz bunu otuz Ağustos'tan sonra izleyecekler, olsun.
Evet olsun. Biz de o zaman geçmiş otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlarız.
Evet. Ama biz çok güzel bir yerde kutlayacağız.
Evet.
Bakalım nereye gideceğiz.
Evet, sürpriz. Şöyle yapalım.
Ata, şimdi sana kamerayı vereceğim.
Heh.
Bize bak, izleyicilerimize git oraları göster, tamam mı?
He tamam. Tamam.
Ama çok hızlı hareket ettirme, yavaş yavaş. Ama orayı göstereceksin.
Kendime...
Yok şöyle döndür. Seni biliyorlar zaten. Sen buraları göster.
Tamam. İleride konuşacağım. Evet, bugün ne yapıyoruz? Size buraları göstereceğim. Bu da bir çekimimiz oldu.
Böyle bir yerde, böyle bir yerler var. Evet. Şimdi bayağı güzel bir yerdeyiz. Şimdi bayağı yukarıdayız. Manzarayı göstereceğim. Evet, bu kadar. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Evet, bu arada bu
Dershanesi başladı falan derken ben de şimdi şehrin içerisinde.
şeyden yok ama manzarayı göstereceğim. Evet. Evet.
Cesim mi? Cezmi mi?
Bu kadar. Şimdi babamın yanına gidiyoruz. Evet. Ekran bu arada siyah oldu, özür dilerim. Dur, yanlış yere geldik.
Gaza gaza geliyorum. Bir dakika şu kadar para var, bu kadar toplanıyor.
Çektin mi Ata?
Çektim.
Dedim sabah.
Güzel şeyler var mıymış?
Var.
Tamam, izleyeceğim.
İzleyip görürsün.
Tamam. Daha da oyna oğlum. Burası.
Evet, Kadıköy'deyiz, pazardayız.
Ama ikinci el pazarı bu.
İkinci el pazarı varmış.
Burayı gezeceğiz.
Bir takipçimizle buluşacağız şimdi. <laughs> Onu bekliyoruz. Sürpriz. <laughs>
Birazdan gezmeye başlıyoruz.
Takipçi buluşması oldu bu. <laughs>
Takipçi pazar buluşması.
Aynen.
Burayı gezdikten sonra da ver elini Çanakkale.
Ay evet, çok heyecanlıyım valla. Ya.
Canım ne?
Nasılsın?
Hmm.
Sanki kırk yıldır çalışıyormuşuz gibi oldu.
<laughs>
Ay, Aynur ablamız.
Merhaba abla, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
<laughs> Ay canım ya.
Sizi gördüm daha iyi oldum. Sabah dokuzdan beri heyecanla sizi bekliyorum.
Ay kıyamam ben sana ya.
<laughs>
Çok tatlısın.
Ata.
<laughs>
Gel sarıl, sarıl.
Sarılalım mı? Ama bak sana, bak sana ne var burada?
Ay ya seni yorduk. Seni yorduk mu ya? Teşekkür ederim.
Hadi gel sarıl, al, teşekkür et.
Al bakalım.
Ha, araba diyordun, bak araba gelmiş.
Oh. Oh, al.
Aa! Bak.
Al bak bakalım beğeneceğim mi?
Aynur teyze sana araba almış.
Beğeneceğim mi? Aç bir bak bakayım.
Aç bak bakalım.
Aç bak bakalım beğenecek mi?
Valla bana biraz önce dedi araba istiyorum.
Çok zayıflamışsın sen ya. <laughs> Vallahi bayağı fit olmuşsun sen.
Zayıfladım. <laughs>
Görüntünüzden çok daha güzelsiniz.
Ay canım benim ya.
<laughs> Kız ne kadar incesiniz siz böyle.
Sen de çok...
Ay inanmıyorum.
Ya videoda biraz iri gösteriyor.
Evet.
Bayağı.
Evet.
Ya video...
<laughs> Yani bayağı derken tabii çok benim kadar değil.
Evet.
Şimdi ben, ben kim bilir ne çıkacağım.
Ay yok yok iyi.
Yok yok, güzel gözüküyorsunuz.
Maşallah. Çok güzelsin vallahi maşallah.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederiz teyzesi, çok güzel.
Güle güle kullan.
İyiyiz valla.
Ya benim torunumu almıştım. Er, kız, kız ya.
Ha.
Ben kız mıyım diye şey yapmadı. Dedim elbet bir erkek çocuk onu bekliyor dedim.
Ay canım ya bak atanın nasibiymiş.
<laughs>
İşte biz de böyle.
Ama ben size hediye almadım. Kızımı aldım hediyemi.
Ay olur mu öyle şey ya?
Ya
Ne
Bu
teşekkür ederim.
hediyesi, aşk olsun.
dur kız bu. Ha, dur.
Zahmet ettiniz, teşekkür ederiz.
Adayı aldım.
Ay teşekkür ederim.
Şimdi genç kızlar gümüşü çok sevdiği için.
Ay canım teşekkür ederiz Aynur abla. Ay.
Ya çok güzel olmuş bu.
<laughs> Hadi
Hadi gelin gezelim.
Tamam.
gezelim hadi.
<laughs> Hadi bakalım Ata.
Burası, burası ikinci el pazarı mı?
Çok yakışır. Boyun uzamış senin.
Ya büyüdü.
Evet bakar mısın? Zaten her çocuk benimle bir boy ölçüşür yani.
Ay. <laughs>
Evet.
Oy kurban olurum.
Burası şimdi ikinci el pazarı mı var sadece burada?
Şimdi bu taraf ikinci el, bu taraf tamamen sıfır.
Ha.
Hadi.
Hadi gezelim.
Hadi gelin.
Ay seni yorduk mu ya?
Yok canım ne yok.
Valla.
Oğlumla gelin onlar şey Mısır'a gidiyor.
Ay ne güzel. Gezmeye. Anne bak.
Onlar güçlü kumaşlar.
Bak Aynur abla beni böyle anne gibi hep arar böyle telefonda, WhatsApp'ta bir şey oldu mu kızım, şöyle mi oldu, böyle mi, öyle bir yakınlaştık yani.
Evet.
Sanki kırk yıldır tanıyormuşum gibi.
Siz burada yaşıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Benim kızım gibi, evet. Ben de e, aslında Antepliyim ama e, dört beş yaşında gelmişiz buraya.
Kadıköy'de. Hı hı.
Fenerbahçe'ye yerleşmişiz.
Ne güzel.
Ya ay.
E, yani o yıllardan bu yıllara.
Biz Kadıköy'ün artık hayranıyız ya.
E,
Ay evet
evet artık
<laughs>
ya.
gelirsiniz sık sık.
Aynen. <laughs>
Burada bir aynı teyzemiz de var.
Evet aynen burada var.
<laughs>
Denizli'nin bir kumaşları meşhurdur öyle.
Şile bezi gibi mi?
He onun gibi galiba.
Keten.
He keten gibi.
Yüzde yüz keten pamuklu.
Evet evet. Ona benziyor biraz.
Evet evet benziyor.
Şunu göster. Müslim kumaşıymış.
Müslim kumaşıymış bu.
Evet bak şu işte müslüm kumaşı.
Aynen.
Böyle.
Terletmiyor mu?
Evet. Ne ya, elime aldığım bir, bir M oluyor, bir
Terletmiyor. E, ter çekiyor bir de.
Hmm.
large oluyor, bir X large oluyor. Ve yumuşacık da. Çok pufidik aynen iki yüz elli liraymış.
iki yüz elli lira mı? iki yüz elli lira.
Aynen.
Çok da ucuz değilmiş.
Yani hani tabii her yerde üç yüz falan dedi aynı teyze.
İdare eder. Evet.
Çıkmış ya.
Ya evet ya.
Ay maşallah. Diyorum ben ona yazdım zaten Kaan'a.
Çok tatlı o ya.
Dedim ki yani onu doğru yönlendirmek lazım. Daha çok küçük çünkü.
Aynen. Tabii çok genç.
Yani müthiş bir zekası var yani.
Çok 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 ya.
E, tasarım konusunda müthiş yani.
Aynen. Şimdi bak daha ne...
Kesinlikle abla olarak, abi olarak bence onu çok doğru kanalize ederseniz çok iyi yerlere gider o çocuk.
Evet. Ay inşallah.
Yani müthiş bir zekası var.
İnşallah bakalım.
Ben bayıldım yani.
Evet, biz de o yüzden zaten hep yanımızda gelsin istiyoruz.
Kendi kendine neler yaptı o çocuk ya öyle.
Ya.
Evet.
Bravo dedim yani.
Allah maşallah.
Hakikaten sana gönderilmiş bir melek bence de.
Evet ya, ben öyle diyorum.
<laughs>
Sen bana gönder, sen bana Allah'ın bir lütfusun diyorum hep ona ben.
Evet ya.
<laughs> Ay bu da çok güzel.
Bak daha ne güzelmiş bunlar.
Ay bir de gümüş almışsın ya. Ay ya. Benim teşekkür
Ha, teşekkür ederiz ya.
Güle güle kullansın.
ederim. Ay canım.
Tak annesi, ben görmem şimdi onun şimdi şeyini.
Ay kıyamam ben sana ya.
Tak kızıma.
<laughs> Ada bir de kar, karı çok sever, kar kolyesini.
Öyle mi? Bir de nazarlığı var, nazar olmasın diye.
Evet. Çok güzel. Nazarlı da var. Şurada. <laughs> Takalım hadi. Aynur teyzesine.
Sarıl teyzene teşekkür et.
Aynur teyzesine hatırası.
Bak Ay canım benim güzelim.
<laughs> Ay.
Ay bebeğim.
Ay on liraymış, hemen şunu alayım, paylaş olur.
Lekeli mekeli ama.
<laughs> Bak anne.
<laughs> Aa bak buldu bir şey adam.
Aa çok güzel, on lira bence al, hiç kaçırma onu.
Dur.
O bana olur. Tamam bana olur ya.
Sana olur.
<laughs> Evde giy. <laughs> on lira yani. <laughs>
Ay boş yere evde çabuk çul.
Aynen ya o da.
Hazır kiler atıyoruz.
<laughs> Ay o evet. Bu nasıl olsa?
Bu da güzelmiş.
beş altı yaş diyor.
elli lira, değil mi?
Evet elli lira. elli, yüz, yüz elli, iki yüz oldu. Tamam ben bunları alayım çocuk.
Bakayım.
Şunu alacağım.
Bu kadar şort bu sene zaten şey bitti yani yaz.
Aynen. Yok seneye de giyer bunları.
Ha yani evet.
Büyük yani, geniş boya.
Evet.
Bir de tişört işte.
Şuna bayıldım zaten.
Bu çok güzel.
elli lira ya.
Evet.
Evet elli lira.
Lekeli mi bir dakika cancağızım?
Ben de ondan emin olamadım.
Bu leke mi?
Leke gibi geldi ama değil, o şeyinden.
Yok. Ha yok değil. Ama tişört çok güzel ya.
Kendiliğinden rengi. Evet çok güzel. Bakma.
<laughs>
Ay yok. Ha. Bir bana hayallerimi yollayayım, harcarsın.
Ya.
Şey şu köpek var ya hani, şey köpeğe dikkat. Kediye de dikkat edin.
Kırmızıya bak.
Dur bakayım ben doğru.
Kesinlikle çok tatlı.
Aynen çok.
Ama şunları çek.
Gösterdim tam.
Bu çok iyi.
<laughs>
<laughs>
Aynen doğru vallahi.
Lütfen bunu koy ama.
Ama bence bu çok güzel. Bunu kapıma asacağım.
Ay bunu bitti mi? Altı benim benden aldı.
Aynen.
<laughs>
Köpeğe dikkat, kediye de dikkat et. O da az manyak değil. <laughs> Onu resim girişe asacağım.
Alaca'ya da çok üzüldüm kız. Alaca nasıl öldü yavrum?
Ya. Evet ya.
Çok hastaydı ama.
Ne yapalım? Evet, hasta oldu.
Öyle her canlı.
Aynen öyle veriyorlar bir anda.
Öyle yani.